Çocuk üzerinde hakimiyet bugünkü konumuz. Videolarımızı eve kapandığımız bu günlerde ebeveynlere çocuklarıyla birlikte yapabileceği aktiviteler ve bu aktiviteleri nasıl yapabileceklerine dair teknikler önermek amacıyla çektik ama çocuğunuz henüz istediklerinizi yapacak düzeyde değilse, yani eğer sizin söylediklerinizi dinlemiyorsa, yapmıyorsa, kaçıyorsa bu aktiviteleri yapmak için çocuğu zorlamayın. Çünkü öfke nöbetlerine yol açabilirsiniz. O yüzden yavaş yavaş alıştırmanız gerekiyor. Hiç böyle bir tecrübesi yoksa oturup zaten sizinle oynamasını beklemeyin. Size nasıl bunu yavaş yavaş alıştıracağınızı bir sonraki videoda göstereceğiz. Bu videonun içinde bir sonraki videoda halıya veya masaya oturup kendi kendinize siz oynuyorsunuz. Çocuk sizin oynadığınızı gördüğünde ilgisini çekecek bir şeyler oynamanız, yapmanız gerekiyor. İlgisini çekecek bir takım sesler çıkartmanız gerekiyor olabilir. Biraz şaklabanlık yapmakta fayda var. Çünkü bunlar ancak ilgisini çekiyor. Eğer ciddi ciddi oturup bir şey yaparsanız çocuk elbette ilgilenmeyip yürüyüp gidecektir. Onun ilgisini çekebilecek bir şeyler yaptığınızda çocuk sizinle oynamak için yanınıza gelir. Geldiğinde onu sözlü olarak övün. Şahane geldin, oturdun, ne kadar güzel oturuyorsun, benimle oynuyorsun. Aa, oyuna mı geldin, ne oynamak istiyorsun? Onu oyununuza dahil edin. Olabildiği kadar otursun ama oturmayıp da gitmek isterse zorlamayın. Fakat her geldiğinde onu bir şekilde ödüllendirin. Ya sevdiği bir şey verin, ya kucaklayın, sarılın, aferin deyin, oyuna güzel eşlik ettiğini söyleyin. Bu şekilde yavaş yavaş, saniyelerle sayılacak kadar yavaş gelip yanınızda oturacaktır. Söylediklerinizi yapmaya başlayacaktır. Dolayısıyla bu da oyun oynamanın ilk adımıdır. Şimdi çocuğumuz çağırdığımızda gelmiyor, oturmuyor. Instructional control'umuz, hakimiyetimiz yok. Onu masaya oturtmaya çalışıyoruz. Bir takım yöntemlerimiz var. Videoda da anlattığım gibi. Şimdi onu göreceksiniz. Leon, come sit. Gelmiyor. Bir daha söylüyorum. Leon, come sit down.
Gene gelmiyor. Kendi kendime oynamaya başlıyorum burada. Oh my purple bricks, my purple bricks. Geldi. My purple bricks are going up, up. <gasps> What are you playing? Look, that's yellow, blue. Do you want to put this one on top? No? Okay. Do you want this? Okay. Then I'm going to put this and this here. Yes, good try. Put it now. Can I put this one? Here or here? Here? Okay. And this is my lorry, lorry going through the doors. Shall I bash them? Lorry going to Leon. Lovely sitting and playing. That's nice. Do you want this? That's good. Okay, we're going to collect them later. Do you want to go and get some chocolate? Yes? Okay.